Ebu Cafer radıyallahu anh şöyle diyor, ayeti okuyor önce inşallah hocam. Eğer mümin iseniz Allah'ın bıraktığı sizin için daha hayırlıdır. Hud suresi. Ve bunu şerh ediyor. Şerh ederken de şunu söylüyor hocam inşallah. Allah'ın bıraktığı, ben onun hüccetiyim. Hazreti Mehdi aleyhisselamı kastederek burada Allah'ın yeryüzünde bıraktığı bakiyesi diyor. Ayetin ona baktığını söylüyor inşallah. Ve Hazreti Mehdi'nin gelişine baktığını söylüyor bu ayetin inşallah şerh ederek.
Evet.
Ve İslam'ın hakimiyetini anlatıyor. Hazreti Mehdi'nin sayısının inananların önce 313'te olacağını ama ondan sonra bütün insanlığın iman edeceği şeklinde inşallah, inanacağı şeklinde. Burada Allah'ın kastettiği inşallah bıraktığı Hazreti Mehdi'yi kastettiğini söylüyor inşallah. İşaret ettiğini inşallah.
Mehdi'nin isimlerinden en önemlilerinden bir tanesi, bütün Şiiler bilir, Anadolu'da bilinir. Bakiyetullah. Allah'ın bakiyesidir.
Evet.
Bakiyetullah. Ene bakiyetullah diyor. Ya Rabbi ben sana bir bakiyeyim diyor. İnşallah. Ahir zamanda Allah'a en yakın olan insandır Mehdi.
Evet. İnşallah hocam.
O anlamda da öyle demiştir. Ene bakiyetullah. Ya Rabbi ben sana bir bakiyeyim. İnşallah. Onun için ismi Bakiyetulloh'tır aynı zamanda Mehdi'nin. Ayet ona bakıyor diyor.
Evet inşallah hocam.
Bu konuya bakıyor. Evet, başka?
Nur suresinin 55. ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırız. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Allah'ın kesin vaadi var inşallah. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, Hazreti Süleyman'ı, Hazreti Zülkarneyn'i nasıl hakimiyet verdiyse, onları da Hazreti Mehdi'yi ve talebelerini yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak, hakim kılacak İslam dinini inşallah.